Sen niye bu motor şeyini kaldırdın?
Ya dökecektim. Fullmüş.
Aa, motor şeyini düşürdüm ben. Aşağı gitti.
Motor yok motor. <laughs> Motor yok.
Lan motor mu gitti? Dır dır in in. Lan
Gel.
tamam. Bir farları açmayı aç kapı yapsana bakayım.
Bu ne?
No, ne oldu bana? Evet evet, oyun kasıyor. Oo. Biraz yavaşlasak mı sanki? Yüklemesi bir tık sıkıntı oldu ya.
Git. Git git git. Bak zaten 10K. Allah'ım. Girelim.
Değişik bir ev ha.
Girelim. Aa kilise var kilise.
Lan kilise var kilise. Lan rahip var.
Çarp şunları çarp.
İnsan var insan dur.
Drakula Drakula.
Nasıl yani ya?
El freni çek.
Nasıl yani?
Dur bir bakayım saldırıyor mu? Ne yazıyor bunun üstünde? Yerin altına girdi.
Yere girdi. Ata arkanda. Ata ne oluyor?
Ah, Yiğit, Yiğit, Yiğit ne oluyor ne oluyor?
Arabaya bin. Bin arabaya bin bin bin.
Bas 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 bas. Bas bas bas. Yiğit geldi geldi geldi.
Araba gitmiyor. Araba gitmiyor. Araba git.
Bas bas çık S S S. O ne oluyor?
Ben araba. Araba kalktı. Arabanın altına girdi.
Bas bas sen bas boş ver bas. Nereye?
Allah.
Yiğit kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Şu gidene var bir teker. <laughs> İki teker gitti.
Lan?